Otosor sunar.
Araba hikayelerinden hepinize merhaba. Bugün yanımızda benim için özel bir otomobil var.
Markayı zaten seviyoruz.
Evet.
Bu otomobil e, ilk çıktığı zaman böyle bana biraz antipatik gelmişti ilk kasası. Ama
Zaten antipatik gelen ilk kasanın sahibi benim ben.
<laughs>
Dolayısıyla benim için özel olmasının sebebi o.
evet ama bu yeni jenerasyonla birlikte her şey tamam yani <laughs> olmuş.
Evet.
<laughs>
Ben bir iki bin yirmi üç Kasım çıkışlı bir e, bu otomobilin bir önceki yani ilk nesiline sahibim. Aslına bakarsan Ahmet'le biz bu otomobil yani ikinci nesil ilk çıktığı zaman hatta aramızda şöyle bir geyik çıkmıştı. Ahmet Instagram'da bu otomobilin fotoğrafını paylaşmıştı. Ben de normal yedi senelik evrimin öncesinde işte beş senede falan çıktı galiba bu otomobil ya da dört, dört buçuk, dört buçuk beş senede. Hatta Ahmet'e demiştim ki ya bu acaba makyaj mı? Çünkü makyaj zamanında yeni kasaya geçtiler falan filan diye.
Evet.
Sonra hatta B M W'deki dostlarımıza sorduk. Hayır, bu tamamen yeni bir otomobil dediler.
Aslında altyapısı aynı. Yani teknik olarak platform aynı ama o kadar büyük bir değişiklik var ki otomobilin üzerinde A'dan Z'ye.
Ya kodu da değişmiş ama makyaj değil.
Kod değişmiş dediğin gibi, çünkü işte süspansiyon elemanlarından bütün bağlantılar her şey, yani sadece platform otomobilin aynı ama A'dan Z'ye her şey değiştiği için aslında yepyeni bir otomobille beraberiz.
Evet, motorlar da yeni. Mesela benim otomobilimde bir yine üç silindirli bir buçuk litre bir makine var ama bu e, yüz yetmiş beygir gücünde.
Bir de mild hibrit.
Mild hibrit, elektrik desteği de var.
Evet.
yirmi beygirlik bir elektrik desteği var ama onu şeye katmıyorlar, yüz yetmiş beygir diye adlandırıyorlar. Dolayısıyla benim otomobilime göre hep karşılaştırmayı ona göre yapıyorum. Bu çok daha e, performanslı.
Sürüşte de bunu hissettiriyor Yaman. Ee, şeyde de var. Yani süspansiyon ve özellikle e, direksiyon tepkilerinde zaten senin otomobilin de direksiyon tepkileri iyidir de bu çok daha iyi hissettiriyor.
Ama bu daha iyi.
Ee, özellikle işte virajlı yollarda zaten bu otomobil de önden çekişli diğeri gibi. Çok rigid, çok güzel yol tutuyor. Ama tasarımı ben fotoğraflarda bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Canlı canlı böyle yere indiğinde bizim otomobilde hem spor, yani jantları, tamponları, rengi falan zaten çok iyi. Şu ön tasarımı özellikle baktığın zaman yenilikçi duruyor. Yani yeni panjur, yeni farlar, yeni tampon.
Yani otomobilin genelindeki bu, bu silüet, zaten ben kupe görünümlü arabaları da severim. Bu da yine kupe görünümlü bir B M W, zaten ismi de Gran Coupe iki serisi. Bak burada bir iki logosu var. Bu beş serisiyle gelmişti. Bu otomobili de koymuşlar.
Evet.
Vallahi dediğim gibi bir de M Sport olunca otomobil bir başka güzel gözüküyor. Tabii fiyatlardan, sürüşlerden, rakamlardan hepsinden bahsedeceğiz ama tasarıma baktığımız zaman dışarıdan e,
Arkası biraz değişik gör- görünüyordu.
bir de ben rakamlara baktım Ahmet. Orada dikkatimi bir şey çekti. Sen beni düzeltirsin ya da arkadaşlar siz de yazabilirsiniz yorumlara. Teknik özelliklere baktığım zaman benim otomobilimde dört yüz otuz litrelik bir bagaj hacmi var. Fakat bu yeni nesilde üç yüz altmış litre gözüküyor. Bu mild hibrit'in şeyinden midir tam orayı bilmiyorum. Rakamlarda yanılıyor muyum ama internette bir sürü yerde baktım. Bunda üç yüz altmış litre gözüküyor bagaj. Benimkinde dört yüz otuz gözüküyor. O enteresan geldi.
Sohbetin başında böyle biraz bir önceki jenerasyon antipatik demiştim ya, aslında arkasını ben çok beğenmiyordum o otomobilin arka tasarımını. Burada arka da bayağı böyle oturmuş. Bir de farkındaysan logolar biraz değişmiş Yaman. Artık işte iki yirmi olarak adlandırılıyor.
Evet evet.
Orada
Bir de bu otomobilde bir difüzör falan filan da var.
var işte M Sport olduğu için zaten iki daha büyük tipografik olarak falan filan.
Daha sportif duruyor. Tabii otomobil dışarıdan çok güzel, sürüşü keyifli. Bunların hepsini anlatacağız ama e, bir bizce ikimizin de ortak görüşü bir negatifliği var. Onu da videonun sonlarında size söyleyelim diyerek içeri geçelim.
Sürüşe geçelim.
Sürüşe başlayalım. Evet, iki serisinin içine geçtik. Şimdi otomobile geçtiğimiz zaman ki ben aslında o kadar üstüne denk geldi ki Ahmet'e bu kendi otomobilime gelmiştim. Şimdi bu otomobili kullanınca güzel böyle oturdu. Bir kere e, daha sessiz.
Elin sıcak sıcak şimdi değil mi?
Evet.
İki otomobildeki farkı ayırt etmek adına.
Tam yorumlayabiliyorum. Daha sessiz bir kere.
Ya ama tabii boyutlarda da değişmeler var. Ben biraz ona da değinmek istiyorum.
Evet.
Zaten dışarıda da boyutlar artmış. Yani hem otomobilin genişliği hem boyu.
Evet.
Ama kabine geçtiğimde mesela senin otomobil birazcık daha dar hissettiriyor.
Evet.
Burada daha geniş bir kabin var.
Vallahi öyle. Doğru söylüyorsun. Ee, tabii bu otomobil M Sport, o yüzden koltukları falan daha sportif hissettiriyor. Benim otomobilim Sportline. Ee, ama tabii bunda da Sportline var. Ahmet şimdi hemen e, hız
Olmazsa olmazımız.
uyarısını kapatıyor. Mesela benim otomobilimin bir avantajı, onu çok seviyorum. Bu hız sınırıydı, ıvırdı zıvırdı. Onları <laughs> aldığım gün kapattım. Bir daha açmama gerek kalmadı. Ee, ama şimdi bu otomobilde mesela her, her seferinde tekrardan bunları kapatman gerekiyor.
Kapatmak gerekiyor. İstersen biraz kabinden bahsedelim, sonra sürüşe doğru geçelim Yaman. Bu otomobilde B M W'nin bu yeni nesil gördüğümüz tamamen yekpare ekranı bulunuyor.
Evet.
on nokta yirmi beş inç ve on nokta yedi inçten oluşan hem multimedya ekranı hem de yan tarafta dijital gösterge paneli. Seviyor musun bu şeyi?
Ben seviyorum ya. Bana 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 çok sade ve kullanışlı geliyor.
X birde falan filan değil mi? Çok karmaşık değil yani.
Aynı zamanda görüntüsü de hoşuma gidiyor. Hani tam olması gerektiği gibi eğer otomobilde bir dijital ekran olacaksa ben B M W'ninkini ve bu tarz ekranları seviyorum. O sonradan koyulmuş gibi olan ekranları ya da bazılarında da böyle çok büyük bir ekran oluyor ya.
Çok büyük ekran var. Bu çok tadında ideal.
Bu bence de tadında da iyi, dokunmatiği de iyi çalışıyor.
X bir ile tabii benzeşen özellikleri var. Bu havalandırma menfezleri B M W'nin son, e, jenerasyon modellerinde daha farklı. Gördüğün gibi işte üstünde biraz zaman, zaman alıyor ama güzel.
Bunlara alışmak biraz vakit geçiyor.
Şimdi dashboard'un içinde de böyle şeyler var. Aydınlatmalar var ya. Yani gece özellikle, e, ambiyans aydınlatmaları bunda çok şık gözüküyor.
Evet.
Hem havalandırma çıkışlarında hem de yine yani sağdaki soldaki havalan-, havalandırma çıkışı ve de ortadaki havalandırma çıkışında burada böyle M Sport olduğunu gösteren dikişler var.
Dikişler var. Yani otomobilin genelinde içinde özellikle e, kalite algısının arttığını söylemek lazım. Özellikle de işte dedim ya, sessizlikten yola çıktım. E, bu otomobilde e, o bayağı değişmiş. Bu arada buton da azalmış mesela benimkine göre.
Tabii yani zaten hiç buton yok. Her şeyi ana ekran üzerinde hallediyorsunuz. Biraz geriye geldiğimizde evet işte sürüş modları orada.
Şurada biraz küçük butonlar var. Vites seçici farklı yine. Benimkinde bir kol var. Bu, bunda direkt küçük şu kadarcık bir vites seçici var.
Kol var. Kablosuz şarjımız var. Ee, diğer birçok özellik. Yani burada birkaç tane işte biraz önce benim sürüş modlarını kapattığım kısa yolların olduğu düğme var. İşte arka rezistans var. Ön cam açma, bu açma düğmesi var. Onun dışında da her şey ana ekrandan hallediliyor.
Makineye geçtiğimiz zaman dışarıda da söylediğimiz gibi benim otomobilde yüz kırk beygir gücündeydi makine. Bunda yüz yetmiş beygir ve iki yüz seksen Newton metre tork var. sıfır yüz değeri de sekiz nokta altılardan yedi nokta dokuza kadar çekilmiş. Ama zaten bunu otomobili kullanırken bayağı bir hissediyorsun Ahmet.
Yani bak aynı şeyi ben de fark ettim.
Çok hızlıymış gibi hissettiriyor nedense.
Normalde arada otuz beygir var. Yani otuz beygir o kadar da böyle evet az azımsanacak beygir değil ama otomobilin sürüşünde sanki böyle yetmiş seksen beygir gibi.
Evet.
Herhalde biraz elektriğin desteğiyle yavan bu, e, ortaya çıkan bir sonuç. Şanzıman zaten her zamanki gibi çok iyi bir şekilde çalışıyor. Orada alışkın olduğumuz B M W'nin o şanzıman hissi ama yine dışarıda söylediğim gibi yani direksiyon ve süspansiyon tepkilerinde çok büyük farklılıklar var. Zaten, e, otomobilin yeni olduğunda oradan anlıyorsunuz yani sürüşündeki farklılıktan.
Kesinlikle katılıyorum. Yani e, sürüş dinamikleri açısından evet bence benim otomobilim de iyi, fena yol tutmuyor. Ama bu otomobil bayağı böyle e, iyi bir önden çekişli böyle G T I gibi falan yol tutuyor. Yani bayağı dinamik. Bana öyle hissettirdi.
Tabii süspansiyonda değişiklik var dedik ama ön akslar değişmiş, frenler değişmiş. Yani bütün o alt taraftaki ekipmanların hepsi değişmiş ama frenleri de gerçekten fark edilir şekilde iyi. Tabii bu otomobil M Sport, biraz da onun etkisi var. Ee, jantlar biraz büyük. Zemin bozulduğunda böyle bir biraz tıkır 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 o hissettiriyor.
Ee, evet.
Yine Sportline'da tabii daha küçük jantlar olduğu için otomobil daha konforlu oluyor ama bu da çok güzel görünüyor.
Valla görüntüden evet dediğin gibi ee, işte orada bir seçim yapmak lazım. Güzel mi görünsün, biraz daha yumuşak mı olsun? M Sport olunca biraz daha sert oluyor haliyle. E, fakat otomobilin genel paketi e, benim hoşuma gitti. Yani şöyle söyleyeyim, ben işte dediğim gibi iki bin yirmi üç Kasım çıkışlı bir otomobile sahibim. Bu otomobile geçmek ister miyim? İsterim. Fakat şimdi Ahmet'le zurnanın zırt dediği noktaya geliyoruz. Hani o dışarıda da söylediğimiz e, negatif kısım. Şimdi bu otomobil e, M Sport donanımlı versiyonu tam dört milyon doksan bin T L'ye satılıyor.
İyi, iyi para.
E, başlangıç fiyatı. Sportline'a geçtiğimiz zaman da üç buçuk milyon. Yani e, evet otomobil güzelleşmiş falan filan, onda sıkıntı yok ama dört milyonluk bir araba mı bu?
Abi şimdi Türkiye şartlarına baktığında zaten birçok otomobil artık o fiyatın karşılığı değil. Yani değil çünkü Türkiye'deki vergilerden dolayı değil. Yoksa otomobilin çıplak fiyatı evet o arabanın ederi. Orada bir sıkıntı yok. Ya biz vergilere çok büyük paralar ödediğimiz için artık çok hormonlu bir hale geldi fiyatlar.
Evet.
Ben de mesela B M W'nin fiyatlarına bakarken beş yirmi dizel X-Drive'ın on milyon T L'ye geçtiğini gördüm. Yoksa çok güzel bir otomobil ama on milyon dediğim para çok büyük para.
Yani arkadaşlar aslında kafanızda daha da rahat karşılaştırabilmeniz için yani hepimiz de bu hesabı yapıyoruz zaten. Ben bu otomobilin yani işte bir önceki jenerasyon ama o zaman yenisiydi. bir nokta dokuz milyonu almıştım. Ee, iki bin yirmi üçün Kasım'ında. Şu anda da Ekim ayındayız.
Evet.
Yani belki biz videoyu Kasım'da, yani ne zaman yayınlarız bilmiyorum ama yani tam iki sene olmuş. Ve bu otomobilin benimkiyle aynı donanıma sahip olan Sportline'ı üç buçuk milyona satılıyor.
İşte neredeyse iki katına çıkmış.
Yani neredeyse iki katına çıkmış. Ee, gerçekten fantastik.
Çok fantastik.
Yani euro bazında karşılaştırdığımız zaman böyle bir fark yok.
Şimdi şöyle bir durum vardı.
<laughs>
Yani eskiden herhangi bir C segmenti otomobile sahip olan kişi premium'u atlamak için bir serisini, iki serisini zaten basamak olarak kullanırdı.
Evet. Aynen öyle.
Ama şu an zaten yani bir serisinin Sportline'ı bile üç nokta ikilerden başlıyor.
<laughs>
Yani çok yüksek rakamlar Yaman. Elinde, elinde bir buçuk milyonluk bir otomobil varsa üstüne bir o kadar daha koyman lazım ki giriş seviyesi bir B M W almak için.
Ya tabii bu ya burada birebir B M W'yi de eleştirmiyoruz tabii ki. Bizim ülkemizdeki şu son dönemdeki her şeyin yani peynirin de fiyatı saçma sapan şekilde artıyor.
Tabii.
Ama markalarda biraz, yani sadece B M W özelinde söylemiyorum, bu durumu biraz kullanıyorlarmış gibime geliyor. Çünkü Euro artmadığı halde, e, Euro belli bir seviyede kaldığı halde otomobillerin fiyatları her ay artıyor.
Premiumlar zaten çok yüksekte kaldı fiyatları.
E, ve hatta işte Ahmet'in söylediği gibi aslında premium'a geçmekten bahsederek bahsetti. Hani ben zaten bu otomobili de alırken aslında sonraki hayalim bir üç serisine geçmekti. Ama tabii ki o hayaller artık imkansıza doğru gidiyor, değil mi?
İki serisine geri dönersek Yaman, biraz da istersen donanımlara bakalım. Tabii otomobil zaten standardında da birçok donanım sunuyor. Hem sportla birlikte gelen daha da farklı donanımlar var. Biraz onlardan bahsedelim istersen.
Ben mesela bu boost özelliğini seviyorum.
Her değil mi? Direksiyondan kontrollü.
Ee, güzel bir oyuncak oluyor. Şu direksiyonun solundaki eksi yazan, e, kulakçığa ba-, böyle bastığın zaman on saniyeliğine otomobilin, e, bütün gücünü bir arada veriyor. Ha bu arada bununla ilgili Reels çektiğimiz zaman arkadaşlar diyor ki zaten normalde de bütün gücünü vermiyor mu? Aslında veriyor. Fakat, e, burada sistem size biraz da bir oyuncak sunuyor, bir eğlence sunuyor.
Torku böyle maksimuma dayıyor.
Aynen öyle. E, dolayısıyla, e, hani bunu her zaman zaten güç ayağınız altında değil mi? Tabii ki öyle. E, burada ekstra size bir, dediğim gibi hem torku sonuna dayıyor hem de bir, e, görsel olarak bir heyecan yaşatıyor.
İşte elektrikli ön koltuklar, hafızalı sürücü koltuğu, panoramik cam tavan, güneş korumalı arka cam. Bunlar hepsi iki Gran Coupe'nin standart özellikleri arasında yer alıyor. Ayrıca üç yüz altmış derece görüş sağlayan kamera.
Ve park asistanı tabii bu otomobilin öne çıkan detaylar arasında park asistan professional, yani herhangi bir yerde yaman bu otomobil kendi kendine parka girip kendi kendine parktan çıkabiliyor.
O da güzel bir özellik.
Bu da güzel bir özellik ve çok iyi çalışıyor.
Bu arada otomobilin direksiyonu da güzel duruyor. Ne diyorsun?
Tasarım olarak diyorsun değil mi?
Tasarım olarak.
Evet evet.
Yani bu M Sport e, logolu direksiyon bayağı güzel gözüküyor. Bak böyle bir köprü altından geçtik. O içeride senin söylediğin renkler daha bir ortaya çıktı.
Ambiyans değil mi? Kendini gösterdi.
Bu otomobil bin dört yüz elli kilo arkadaşlar ve beş nokta sekiz litre bir fabrika ortalama tüketimi var. Ee, biz tabii hiç dikkat etmedik bu test sırasında. Otomobili biraz da e, şeyli kullandık. Şu anda sekizler civarında geziyoruz. Yani aslında belki dikkat ederek böyle altı buçuklara falan gelir mi?
Gelir bence çünkü e, zaten mild hibrit desteğiyle birlikte de şehir içinde ciddi bir yakıt ekonomisi sağlıyor Yaman otomobil. E, ama bu motorlar, yani senin otomobilinde de biliyorsun, zaten çok fazla tüketmiyor. Çok gazlamadığın sürece.
Evet, evet, evet doğru.
O eskisi gibi değil yani işler artık. E, çok daha tutumlu davranıyorlar. Ama rahat yani altı buçuk yedilerle falan gezersiniz sakin kullanımda. Ben tabii birazcık da şey yaptım.
<laughs> Ama insanı böyle hızlı gitmeye iten bir tarzı var.
Tempoyu zorladım son dakikalarda.
Ben o canlı bir makine ve o üç silindirin güzel de bir sesi var.
Evet evet. Çevik ve canlı bir makine.
Ben o sesi de seviyorum, hırıltılı.
Hırıltılı.
Ve finale gelirsek arkadaşlar, bu otomobili alır mıyım? Binmek, binmek isterdim ama fiyatı biraz beni düşündürüyor. Bu paralara ikinci el başka otomobiller mi alırdım? Ya da Ahmet'in söylediği gibi e, dört nokta iki milyona mesela X bir e, plug-in hibrit olduğunu söyledin sen.
İşte dört buçuklara falan geliyor M Sport olan.
dört buçuklara. E, o arabayı mı alırdım? Oralar biraz çelişkili ama ben otomobili beğendim. Fiyatından bağımsız olarak.
Kesinlikle otomobil teknik olarak yani dışı, içi, donanımları, sürüşü falan dört dörtlük. Ama e, ben de seninle aynı noktaya takılıyorum. E, takılmayanlar mutlaka olacaktır. Caddelerde bu otomobili görüyor olacağız önümüzdeki günlerde. E, bugün iki serisi Gran Coupe ile beraberdik. iki yirmi rozetine sahip olan versiyonla birlikteydik. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve tabii ki bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın deyip bir sonraki testte görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Otosor sundu.